Arkadaşlar, herkese selam. Bugün yeni bir vlog ile karşınızdayım. Bugün mezuniyet elbiseleri vlogu çekeceğiz. Videoyu çok geç çektim çünkü bir haftadır hastayım ve hastanelerde sürünüyorum. Sanırım en son Covid'ken bu kadar hasta olmuştum. Zar zor toparlandım. Hala tam anlamıyla iyileşmiş değilim ama videoyu da çok ertelemek istemedim. Kargo bu şekilde bekliyor birkaç gündür. Şimdi kargonun açılımını yapalım. Şöyle siz de bakın. Kocaman büyük bir paket. İçindekileri de göstereceğim şimdi. Ürünlerin tamamı Trendyol Mina'nın arkadaşlar. Yanılmıyorsam 7 parça almıştım. Şöyle ufak bir göstereyim. Hepsini zaten tek tek açacağım. Mezuniyet yaklaşıyor. Böyle bir vlog çekelim istedim. Dediğim gibi normalde biraz daha erken gelecekti ama gerçekten çok çok hasta oldum. Bir de şöyle bir elbise var.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me?
Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. I got issues in my head, I like you in my bed, but you keep me on red. Oh.
İlk kombini bu siyah elbiseyle yaptım. 34 beden, belden korse detaylı, göğüs altına kadar geliyor. Şöyle. Sırtı çapraz. Ultra mini bir elbise değil. Boyu ideal. Kolları birleşik, tül detaylı. Kolları kaymasın diye lastik detayı düşünülmüş burada. Şöyle.
Oldukça güzel bir elbise. Yani hem mini hem siyah düşünenleriniz varsa aranızda bence çok iyi bir alternatif olur. Şöyle bakabilirsiniz. Duruşu, her şeyi çok güzel. Yani mezuniyet için uygun olduğunu düşünüyorum. Kolları uç kısımlarına doğru bollaşıyor. Rahatsız etmiyor ama tam parmak üstlerinde bitiyor. İnce topuk bir ayakkabıyla kombinledim. Bu şekilde. Evet. Bir diğer kombinle geldim. Bu sefer kırmızıyı giymeyi tercih ettim. Çünkü görünce dayanamıyorum. İlk merak ettiklerimi giyiyorum. Bu da yine Trendyol Mila'nın elbisesi. Hatırlıyorsanız bunun yeşilini almıştık birkaç video önce, bol gelmişti. Bu sefer 34'ünü aldım. 34 yine belden tam oldu ama göğüs kısmı yine bol maalesef. Ya da bol değil, bilmiyorum. Yani bu elbisenin içinde kendimi şu göğüs kısmından bir türlü rahat edemiyorum. Onun haricinde rengin mükemmelliği, her şeyi harika. Kırmızı mutlaka seçeneklerinizin arasında vardır zaten. Bu da iyi bir alternatif bence. Yani ben mezuniyetimde kısa bir elbise giymiştim. Yine mezun olsam yine kısa bir elbise giyerdim muhtemelen. Uzun elbiselerle çok aram yok. Bu da böyle bir elbise. Altına şöyle gümüş rengi yüksek topuk bir ayakkabı giydim. Diğer kombinle geliyorum. Bu sefer uzun bir elbiseyle geldim. Rengi böyle gece mavisi gibi saten bir kumaşı var. Yalnız şuradaki dikişleri beni çok rahatsız etti. Aşırı amatör duruyor. Yani görüyor musunuz bilmiyorum. Hiç hoş bir görüntüsü yok. Sadece onun haricinde boyu, rahatlığı, yırtmacı, her şeyi ideal, banko ama basit.
Benim tercih etmeyeceğim bir elbise. Renk olarak belki tercih edilebilir. Bunda da yine 34 beden tercih ettim. Şöyle. Yani şuradaki duruşu sevmediğim için elbiseyle ilgili çok da bir şey söylemek istemiyorum açıkçası. Yani beğenmediğim bir şeyi de size anlatmak istemem. Çünkü özel gününüz. Yani tutup da buradan bunu övdüğümde bu elbiseyi alırsanız mutsuz olmanızı istemem. Böyle. İçinde astarı var ama astar toplanıyor. Çok kısa yapılmış çünkü. Bu elbiseyi bence hiç tercih etmeyin derim. Hadi diğer elbiseye geçelim. Wow. Şunun duruşuna bakın. Yani uzun bir elbise seçecek olsam sanırım bunu seçerdim. Bacak yırtmacı biraz fazla ama çok iddialı, güzel. Renk tonu harika. Şöyle. Bunda da yine 34 beden tercih ettim. Yani hasta olduğumda da biraz zayıfladığım için artık iyice tam anlamıyla 34 oldum denebilir. Yani iddialı olduğunu düşünenler şuradaki dikişi ufak bir pensle kapattırabilir. Yani bacak detayı fazla gelirse eğer diye. Onun haricinde elbise mükemmel. Şöyle bakın rengine, duruşuna. Bu şekilde. Yani ben bu elbiseyi de çok sevdim. Mutlaka eminim aranızda da sevenler olacaktır. Kumaşı güzel. Yani tamamen sarmıyor. A kesim diyebiliriz. Bacak detayı zaten yeterince iddialı. O yüzden bu kısımlarda hiçbir detay yok. Askıları sadece hafif bol. O da kişiye göre ayarlanır diye düşünüyorum. Böyle. Bunun altına da yine o az önceki gümüş ayakkabıları tercih ettim. Şöyle. Şimdi sırada böyle beyaz bir elbise var. Şöyle detaylı. Tabii bu bayağı yere sürülüyor. Şu püsküllerin ucundan biraz alınması gerekebilir. Yoksa aksi takdirde takılıp düşebilirsiniz.
Hani ben buna bayılmadım. Hem kumaşı çok ince, hem de böyle mezuniyet görüntüsünden çok daha böyle bright havası veriyor gibi geldi bana. 34 beden aldım. Yine aynı şekilde yaka kısmı oldukça bol. Normalde şu yaka kısmında silikon detayları var sarıp tutsun diye ama yok, tutmadı. Ama zarif bir elbise. Kumaşı mat saten gibi. Evet, parlak değil de mat saten. Ama hoş bir elbise yani. Sadece mezuniyete uygun olur mu olmaz mı? Onu bilemiyorum. Bu şekilde. Aranızda beğenenler olabilir. Dediğim gibi hepsinin linkini ekleyeceğim zaten. Topukluyla beraber biraz riskli olabilir. Böyle yakından da bakın. Bu şekilde. Evet, diğer elbiseme geldim. Bu böyle lila rengi gibi. Göğüs dekolteli. Boyundan geçirmeli. Şöyle. Oldukça rahat, güzel, hoş, mezuniyete uygun. Kendimi biraz Nedime gibi hissettim ama olsun. Yani o tarz bir elbise gibi duruyor ama gerçekten fiyat performans ürünü diyebiliriz. Yanlış hatırlamıyorsam 230 ya da 250 TL falandı bunun fiyatı. Şurası biraz açık ama rötuş yapılırsa sabitlenebilir diye düşünüyorum. Bu şekilde. Bu elbiseyi beğendim. Hatta bu elbiseyi tercih edecekleriniz olursa mutlaka bana resim atsın. Sırada tek bir elbise kaldı. O da yine mavi tonlarında bir elbise. Onu da deneyip geliyorum hemen. Bu arada bu üstümdeki 34 bedende, onu söylemeyi unuttum. Evet, son elbise de bu şekilde. Bunun kumaşı o bir tane beğenmediğim vardı hatırlıyorsanız, dikiş problemleri olan. Onun kumaşıyla tamamen aynı ama bu çok daha iyi bir işçiliğe sahip. Arkası bu şekilde. Yine bu beli sarıyor.
Bunda da o yine astar problemi var. Kısa olduğu için sürekli toparlanıyor altta. Yani toplandığı için de böyle dışarıdan bakıldığında çıkıntılı bir görüntü oluyor. O sadece belki problem yaratabilir. Yaka kısmı böyle degaje yaka. Şurası askı detaylı. Bunda da yine 34 beden tercih ettim. Bu da aslında tercih edilebilecek modeller arasına girer diye düşünüyorum. Siz ne düşünüyorsunuz? Kızlar, yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Bu şekilde. Bu da son elbiseydi. Arkadaşlar, hepinize beni izlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.